Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte VV oynuyoruz arkadaşlar. Kameramanımız Kürşat.
<laughs> Ne haber?
Arkadaşlar yeni attım videoda şuradan abone olabilirsiniz. Yani gidip kanalıma abone olun. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Bugün yargı mod yapıyoruz. Yapalım ya.
Arkadaşlar biraz görüntü kötü olabilir ama neyse. Siz yine de bu videodan
Arkadaşlar kamera alabilirim ben.
Seveceğinizi biliyorum ama bayağı bir para kazanırsın.
Koltuğu göstermez.
Tamam. Şöyle.
Bir saniye ben aç.
Dur ayağa kalkayım. Bekle. Heh, tamam.
Bir saniye arkadaşlar.
Oldu. Video boyunca ayakta durmam gerekiyor.
Normal. Adamla yapar. İlk önce bunu alayım.
Sonra da ben oynayacağım, Mert çekecek.
Evet. Şunu alayım. 87'lik adam ha.
Oturayım şurada.
Kötü değil.
Vallahi mı?
Evet. Arkadaşlar adam çok zor bir adam. Beni gördünüz mü?
Hı hı.
Arkadaşlar bugün Kürşat bizde kalıyor.
Mert önceki videoda da bunu göstermiş, söylemiştin. Aa, çok yorucu ha. Arkadaşlar müthiş mücadele başlıyor. Ne yapıyor Mert?
Çok kötü dövdüm.
Tar alırsın.
Arkadaşlar Kürşat oynamayacak bugün.
Neden?
Arkadaşlar Kürşat bugün oynamıyor. Arkadaşlar çok pis dövülüyorum. Çok pis, çok pis. 90 işte 87'lik adam. Görüyorsunuz. Hani
Mert bir de ben, sonra da ben oynayayım. 15 dakikadan az olur.
oynama sen. Oynama. Ya da uyuyacağız da uyuyacağız birazdan.
Tamam. Tamam. Abi çok fena yeniliyorsun ha.
Yenilebilirim. Ama artık yeniliyorum.
Ama sen prosun.
Bu beni hep yargıda atıyordu değil mi?
Hı.
Arkadaşlar kameramız çok kötü olabilir.
Ama yine de izleyin.
Emek veriyoruz. Kamera almayı düşünüyorum. Uf, uf. Gel.
Kaydı durdurdum.
Mert indirsene artık ya. Arkadaşlar yarın da yine gelebilir Vivi.
Belki o da çok az. Çok az bir ihtimal.
Heh. Ya da Brawl Stars çekeriz.
Brawl Stars belki. Peki. Ya. Ya bu nasıl kurtuldu?
Ne bileyim ya. Aldı mı? Neden bir tane de ben yapayım. Olur mu?
Tamam.
Olur mu kanka?
Ama bir maç yapacağız.
Tamam. Uf kanka çok pis vurdu ha sana.
Saydıracak mı bu beni? Saydıracak. Ama Mert Baba yer mi? Yemez. Al artık sen oyna.
Al abi.
Arkadaşlar bir saniye. Şimdi Kürşat oynuyor.
Oha.
Dur.
Lan. Hayır hayır. Neyse atılacak, atılmayacağım ki. Ne oluyor lan? Ne oluyor abi?
Finish şey.
Ne oldu? Abi ben tamam.
OMG çekti. OMG çekti.
He.
Arkadaşlar gördü.
Ne çıkıyor?
Arkadaşlar şu açıdan da göstereyim. Ondan sonra gidelim. Şu açıdan da gösterelim. Sonra gidelim. Şu açıdan devam edelim. Arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi altta seyirciler.
Çok pis alıyorum.
Şurada kapışanlar. Hep birlikteler.
Oğlum bu ne pis dövüyor lan.
Arkadaşlar bir saniye. Oh. Hadi.
Oğlum ya. Ben özel hareketimi çektim az önce.
Göreceğiz sen. Niye?
Mert nerede çıkılıyor lige? Ha tamam. Oh gerizekalı. Gel bakalım.
Hadi saydır bana.
Abi be.
Azıcık da Kürşat oynayacak. Daha doğrusu kamera başına geçecek.
Oha Mert. Al.
Aa. Saydırırken niye bana veriyorsun? Öf.
Az. Arkadaşlar ama şimdi şunu çekiyorum.
Mert, hareket yapacağına bitir şu işi.
Bitiriyorum. Finish'e çekiyorum. Ve sayıyorum. Bitti.
Benim üç kadını, hadi baba saldır.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar 15 dakikalık zamanımız var ve biz yok mu?
Baba aldı. Arkadaşlar yok.
Tamam. Özür dilerim.
Ama biz şu an videoyu bitiriyoruz. Bir maç yeter herhalde. İlk VV videom için. Bay bay.